Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Avrupa'da helal olmayan tüm kesimler önce hayvanın şoklanmasıyla gerçekleştiriliyor ve de bu da bizim ve Yahudilerin inancına göre helal değil. Haram. Bununla ilgili olarak Müslümanlar ve Yahudiler mahkemeye gidiyorlar. Avrupa Birliği'nin en üst mahkemesi olan Avrupa Adalet Divanı'na ve dini inançları gereği bunun Belçika'da iptal edilmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Yani hayvanların şok edilmemesi gerektiğini ifade ediyorlar. Ama maalesef karar Müslüman ve Yahudilerin, Musevilerin aleyhine çıkıyor. Mahkeme Belçika'nın bu kararının doğru olduğunu ifade ediyor. Değerli izleyicilerimiz, Berlin'de Bode Müzesi'nde 2017 yılında çalınan ve bir daha bulunamayan 100 kiloluk altın para, 100 kiloluk altın paranın peşinde polis. Bununla ilgili olarak Berlin polisi savcılığın talimatıyla Berlin'deki bazı kuyumculara baskın düzenledi. Bu 100 kiloluk altını bulabilmek için. Ancak bulunmuyor. Polis kayıt altında olmayan yüzlerce kilo altına el koyuyor. Paralara el koyuyor. Ama hiçbir şekilde 100 kiloluk bu paraya ulaşamıyor. Zaten muhtemelen 2017 yılında oldu bu. 2020 yılı bitiyor. Erittiler, sattılar. Herhalde böyledir. Haberle ilgili detaylar şu. Berlin polisi soygunda 3'ü Arap, 1 Türkiye kökenli 4 kişinin yargılanıp hapis cezasına çarptırılmasına rağmen çalıntı altın para dosyasını kapatmadı. Kanada'da hazırlanıp Berlin'deki Bode Müzesi'nde sergilenen dev paranın akıbetiyle ilgili şimdiye kadar hiçbir bilgiye de ulaşamayan polis 3 milyon 750 bin euro değerindeki paranın, bu 100 kiloluk paranın izini sürmek amacıyla kuyumcu dükkanlarına ve dükkan sahiplerinin evlerine baskın düzenledi. Aramalarda paranın izine yine rastlanmazken miktarı çok yüksek olduğu ifade edilen sahte paralar ve altınların ele geçirildiği ifade edildiği söylendi. 8 şüpheli hakkında sahte para bulundurmak ve aynı zamanda sahte altın bulundurmak ve ticari yasaları ihlalden soruşturma açıldı. Uzmanlar çalıntı altın paranın bulunma olasılığının %50 olduğunu ifade etti. Yani muhtemelen o altın para, 100 kiloluk altın para gitti. Değerli izleyicilerimiz, Hep anlatıyorum. Haftanın 2-3 günü estetik facialarıyla ilgili haberler veriyorum size. Haftanın en az 2-3 günü. Dünyanın dört bir yanında estetik kasapları var. Ben buna işini doğru yapmayan doktorlara söylüyorum. İşini doğru yapmayan doktorlar için estetik kasapları ifadelerini kullanıyorum. İşini doğru yapanlara asla bir şey söylemiyoruz. Doktorlar başımızın tacı. İşini doğru yapanlar. Şimdi size şunu söylesem. Burun estetik ameliyatı olan kadının bacakları kesildi. İki bacağı kesildi. Burun estetiği ameliyatı olan kadının iki bacağı kesildi. Nasıl demeyin. Şimdi anlatacağım bakın. Onun öncesinde şunu söyleyeyim ben size. Geçen gün İsviçre'den Türkiye'ye giden bir hanımefendinin, vatandaşımızın, 30 yaşındaki vatandaşımızın başına gelenleri anlattım. İlk kez izleyenlere kısaca minicik anlatacağım. Brezilya kalçası diye bir kalça yaptırmak istiyor bu kişi. İsviçre'de yaşıyor. Meydana gelen olaylar zincirinde şu anda bu kadın oturamıyor. Vücudu paramparça olmuş vaziyette. Bu operasyondan sonra 8 ameliyat oldu. Doktorun iddialara göre yanlış yapmış olduğu cerrahi müdahaleden dolayı şu anda kadının hayatı alt üst olmuş halde. İşte bu televizyonlara falan çıkıyorlar ya bunlar. Şöyle basit ameliyatı anlatıyor, böyle anlatıyorlar ya. İşte o doktorlardan bir tanesinde olduğu ifade ediliyor. Televizyona çıkıp sanki basit bir şey anlatıyormuş gibi anlatıp sonra da insanları böyle kurban haline getiriyorlar. Yine Türkiye'de İstanbul Beylikdüzü'nde yine kalça ameliyatı olan, kalça estetiği olan bir kadın öldü, bir çocuk annesi öldü. Öldü, öldü. Kim yaptı? Yine estetik kasaplarından bir tanesi. Estetik kasabı bunlar. Şimdi bakın, akıllara durgunluk veren olayı paylaşacağım. Burun estetiği olup iki bacağı kesilen kadını anlatıyorum size. Burun estetiği ameliyatı olan Sevinç Çelik'in hayatı karardı. Ameliyattan sonra kanına mikrop karışan Çelik'in iki bacağı kesildi. Bu süreçte Çelik adeta yok oldu. Bakın devam ediyorum. 32 yaşındaki Sevinç Çelik Özel bir hastanede burun estetiği ameliyatı oldu. 2 saat süren ameliyattan bir gün sonra taburcu edildi. Sevinç Çelik şiddetli ağrı ve yüksek ateş yaşadı. Ağrıları giderek arttı. Ameliyattan bir hafta sonra kontrol için hastaneye giden Çelik'in alçıları çıkartıldı. Çelik ameliyatı yapan doktora şikayetlerini söylese de iddiaya göre doktor bunlar normal, canın çok tatlı senin diyor, böyle cevap veriyor. Ve gün geçtikçe Sevinç Çelik hanımefendinin durumu ağırlaşıyor. Kötüleşiyor. Kardeşi ablasının durumunu mahkemede şöyle anlatıyor. Zaman geçtikçe ateş, ağrı, bulantı ve kusma arttı. Ablam tuvalete dahi gidecek dermanda değildi. Sürüklenerek tuvalete gidiyordu. Daha sonra bir devlet hastanesinin acil servisine gidiyorlar ve olanlar ondan sonra oluyor. Bakalım. Sevinç Çelik'in durumunun kötü olduğunu gören doktorlar ameliyattan sonra kanına mikrop karıştığını ve bunun bütün vücuda yayıldığını söylüyorlar. Yoğun bakım ünitesine kaldırılan Çelik'in ayaklarında morarmalar başlıyor. Doktorlar ailesine hastanın durumu kritik. Bacaklarını kesmemiz gerekiyor. Ya hayatı ya da ayakları dediler. Aile istemeyerek de olsa buna razı geliyor. Aile çaresizce onay veriyor. Ve Sevinç Çelik'in iki bacağı da diz altından kesiliyor. Burun estetiği ameliyatı olan Sevinç Çelik bir ay sonra iki bacağını kaybederek hastaneden taburcu oluyor. Estetik ameliyatın yapıldığı hastaneye aile 300 bin TL maddi, 700 bin TL manevi tazminat olmak üzere dava açıyor. Bu dava devam ediyor. İki bacağı kesiliyor. Burun estetiği olan hanımefendinin başına gelenler, bu iddialar pişmiş tavuğun başına gelmez. Kusura bakmayın. Düşünebiliyor musunuz? Güzelleşmek için hastaneye gidiyorsunuz ve iki bacağınız kesiliyor. Gelinen nokta akıl alır gibi değil. Böyle bir olayın sizin başınıza geldiğini düşünür müsünüz lütfen? Siz ne yaparsınız? Bunun akılla, mantıkla izahatı yok. Şimdi size soruyorum. Bu ameliyatı yapan doktor nerede? Çalışmaya devam ediyor mu? Ediyor. Hala ameliyatlar yapmaya devam ediyor mu? Ediyor.
Hadi buyurun. Nerede yaşanıyor bu olay? İstanbul'da yaşanıyor. Televizyonlara çıkıyorlar bazı doktorlar. Şöyle basit anlatıyorlar, böyle basit anlatıyorlar. Burun ameliyatlarını değil mi? Adı üzerine ameliyat. Narkoz alıyorsun. Neşter değiyor vücuduna. O kadar basit anlatıyorlar ki o hadi gidelim gel buraya gelmişken bir de burnumuzu yaptıralım oluyorlar insanlar. Avrupa'nın dört bir yanından akın akın ucuz diye bu doktorlara gidenler var. Yapmayın, gitmeyin. Zorunlu haller dışında ben estetik ameliyatlarına karşıyım zaten. Yapmayın arkadaşlar. Bakın. Siz de Sevinç Hanım gibi bir duruma düşebilirsiniz. Ha, işini dürüst yapan doktorlara, doğru yapan doktorlara, ustalara lafımız yok. Benim sözüm kasaplara, estetik kasaplarına. Yoksa doktorların başımızın tacı, onlara asla bir şey söylemiyoruz. İşini dürüst ve doğru yapanlara asla bir şey söylemem. Ama bu estetik kasapları insanların hayatlarını karartmaya devam ediyorlar. Bu ameliyatı yapan doktor hala ameliyat yapıyor. Hala ameliyat ediyor. Hala hastanelerde bu kasaplar çalışıyor. Estetik kasapları. Yazık günah. İki bacağı kesilen bir kadının yaşadığı dramı, acıyı düşünebiliyor musunuz? Tasavvur edebiliyor musunuz? Bu olay sizin başınıza gelse ne yaparsınız? Lütfen videonun altına yazın. Akıl alır gibi değil. Şimdi bu kadın ne halde bir düşünün bakalım. Ne halde?